Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri dünyanın dört bir yanına yayılmış, zekası ve zarafetiyle büyüleyen canlıların, yani tilkilerin gizemli dünyasına davet ediyoruz. Bu yolculukta tilkilerin yaşam tarzlarını, şaşırtıcı özelliklerini ve doğal yaşam alanlarındaki rollerini keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü tilkilerin sadece kurnaz değil, aynı zamanda inanılmaz derecede uyumlu ve büyüleyici canlılar olduğunu göreceksiniz. Onların akıl almaz adaptasyon yetenekleri ve doğadaki eşsiz konumları bizleri her zaman hayran bırakmıştır. Bu video, tilkilerin sadece bir hayvan olmadığını, aynı zamanda ekosistemlerinin vazgeçilmez bir parçası olduğunu anlamanıza yardımcı olacak. Tilkiler, Canidae familyasının en çeşitli ve yaygın üyelerinden biridir. Dünya üzerinde yirmiden fazla tilki türü bulunur ve her biri yaşadığı ortama mükemmel bir şekilde uyum sağlamış benzersiz özelliklere sahiptir. Bu çeşitlilik, tilkilerin gezegenimizin en başarılı avcılarından biri olmasının temel nedenlerinden biridir. En bilinen türlerden biri olan kızıl tilki, geniş coğrafi dağılımıyla dikkat çeker. Ormanlardan şehirlere kadar birçok farklı habitatı kendine yuva edinmiştir. Kutup tilkisi ise adından da anlaşılacağı gibi buz gibi soğuk kutup bölgelerinde hayatta kalma konusunda uzmandır. Çöl tilkisi yani fennec, Sahra çölünün kavurucu sıcağına meydan okuyan minik bir mucizedir. Her bir tilki türü kendi yaşam alanının zorluklarına karşı geliştirdiği özel adaptasyonlarla hayatta kalmayı başarır. Bu adaptasyonlar onların sadece hayatta kalmasını değil, aynı zamanda bulundukları ekosistemde önemli bir rol oynamasını sağlar. Bu türlerin her biri kendi yaşam alanının zorluklarına karşı geliştirdiği özel adaptasyonlarla hayatta kalmayı başarır. Onların bu çeşitliliği ve uyum yetenekleri doğanın ne kadar yaratıcı ve esnek olabileceğinin canlı bir kanıtıdır. Tilkilerin bu muhteşem çeşitliliği onları doğanın en ilgi çekici canlılarından biri yapar. Tilkilerin fiziksel özellikleri, onların yaşadıkları çevreye ne kadar ustaca uyum sağladıklarının bir göstergesidir. Her türün kendine özgü bir görünümü vardır ve bu görünüm hayatta kalma stratejilerinin bir parçasıdır. Kürk renkleri, tilkilerin en belirgin özelliklerinden biridir ve genellikle yaşadıkları ortamla mükemmel bir kamuflaj sağlar. Kızıl tilkinin pas rengi kürkü, ormanlık ve çalılık alanlarda kolayca gizlenmesini sağlarken, kutup tilkisinin bembeyaz kürkü kışın karla bir bütün olur. Yaz aylarında ise kutup tilkisinin kürkü kahverengiye dönerek eriyen toprağa uyum sağlar. Bu renk değişimi, onların avcılarından saklanmasına ve avlarına yaklaşmasına yardımcı olan doğal bir kamuflajdır. Kulak şekilleri ve boyutları da tilkilerin adaptasyonlarının önemli bir parçasıdır. Çöl tilkisinin devasa kulakları sadece avlarının en ufak sesini bile duymakla kalmaz, aynı zamanda vücut ısısını düzenlemede de kritik bir rol oynar.
Bu büyük kulaklar, fazla ısıyı dışarı atarak çölün kavurucu sıcağında serin kalmalarına yardımcı olur. Kutup tilkisinin küçük, yuvarlak kulakları ise ısı kaybını en aza indirerek soğuktan korunmasını sağlar. Burun yapıları ve koku alma duyuları da tilkilerin avlanma ve iletişim kurma becerilerinde merkezi bir rol oynar. Keskin koku alma duyuları sayesinde karın altındaki avlarını bile tespit edebilirler. Bu özel adaptasyonlar, tilkilerin en zorlu koşullarda bile hayatta kalmasını mümkün kılar. Kutup tilkilerinin kalın kürkleri ve ayak tabanlarındaki tüyler, onları dondurucu soğuklardan korurken, çöl tilkilerinin kumda kolayca hareket etmelerini sağlayan geniş ayak tabanları vardır. Her bir özellik, tilkilerin doğanın mühendislik harikası olduğunu kanıtlar niteliktedir. Tilkilerin davranışları, onların zekasını ve uyum yeteneğini gözler önüne serer. Avlanma teknikleri, tilkilerin en etkileyici özelliklerinden biridir. Genellikle yalnız avlanan tilkiler, pusu kurma, takip etme ve ani sıçramalarla avlarını yakalama konusunda ustadırlar. Özellikle karda avlanan tilkilerin, karın altındaki avlarının yerini tespit etmek için havaya sıçrayıp karın içine dalmaları büyüleyici bir manzaradır. Sosyal yapıları türden türe farklılık gösterir. Kızıl tilkiler genellikle yalnız yaşarken, bazı bölgelerde küçük aile grupları halinde de görülebilirler. Kutup tilkileri ise daha çok aile grupları halinde yaşar ve yavrularını birlikte büyütürler. Bu sosyal yapılar, kaynakların bolluğuna ve çevresel koşullara göre şekillenir. İletişim yöntemleri de oldukça çeşitlidir. Tilkiler, havlama, uluma, hırlama ve cıvıldama gibi çeşitli sesler çıkararak birbirleriyle iletişim kurarlar. Her sesin farklı bir anlamı vardır. Tehlike uyarısından eşleşme çağrısına kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Koku işaretleri de tilkilerin bölgelerini belirlemede ve diğer tilkilerle bilgi alışverişinde bulunmada kullandıkları önemli bir yöntemdir. Vücut dilleri de tilkilerin iletişiminde kritik bir rol oynar. Kuyruklarının konumu, kulaklarının duruşu ve genel vücut duruşları, onların ruh halleri ve niyetleri hakkında ipuçları verir. Bu karmaşık iletişim sistemi, tilkilerin sosyal etkileşimlerini ve hayatta kalma stratejilerini destekler. Tilkilerin zekası ve problem çözme yetenekleri de oldukça gelişmiştir. Şehirlerde yaşayan tilkilerin insan yapımı engelleri aşma ve yiyecek bulma konusunda gösterdikleri yaratıcılık onların ne kadar akıllı olduklarını kanıtlar. Çöp kutularını açmaktan, trafikten kaçınmaya kadar birçok durumda zekalarını kullanırlar. Bu özellikler, tilkileri doğanın en kurnaz ve en başarılı avcılarından biri yapar.
Tilkiler beslenme alışkanlıkları açısından oldukça esnek canlılardır ve bu esneklik onların farklı habitatlarda hayatta kalmalarını sağlar. Genellikle etobur olarak bilinirler, ancak aslında omnivordurlar. Yani hem et hem de bitkisel besinlerle beslenirler. Bu diyet çeşitliliği, onların mevsimlere ve yaşam alanlarına göre beslenme düzenlerini değiştirmelerine olanak tanır. Küçük memeliler, kuşlar, böcekler ve balıklar tilkilerin ana besin kaynaklarını oluşturur. Ancak meyveler, böğürtlenler ve hatta bazı bitki kökleri de diyetlerinin önemli bir parçası olabilir. Şehirlerde yaşayan tilkiler ise insan atıklarından da faydalanarak besin bulma konusunda oldukça yaratıcıdırlar. Bu adaptasyon, onların kıtlık zamanlarında bile hayatta kalmalarını sağlar. Farklı yaşam alanları, tilkilerin hayatta kalma stratejilerini doğrudan etkiler. Ormanlar, tilkiler için bol miktarda av ve saklanma alanı sunar. Çayırlar ve açık arazilerde yaşayan tilkiler ise daha çok pusu kurarak veya hızlarını kullanarak avlanırlar. Her habitat, tilkilerin farklı avlanma teknikleri ve barınma stratejileri geliştirmesini gerektirir. Çöllerin kavurucu sıcağında yaşayan çöl tilkileri, gündüzleri yeraltı yuvalarında saklanarak serin kalır ve geceleri avlanmaya çıkarlar. Kutup bölgelerinde yaşayan tilkiler ise kalın kürkleri sayesinde dondurucu soğuklara dayanabilir ve karın altında avlanan kemirgenlerle beslenirler. Bu çeşitlilik, tilkilerin gezegenimizin hemen her köşesinde var olabilmesinin anahtarıdır. Tilkilerin beslenme ve habitat adaptasyonları, onların ekosistemlerdeki rollerini de şekillendirir. Avcı olarak kemirgen popülasyonlarını kontrol altında tutarak ekolojik dengeye katkıda bulunurlar. Bu çok yönlülük, tilkileri doğanın en dirençli ve başarılı canlılarından biri yapar. Tilkiler, doğanın en uyumlu canlılarından biri olsalar da ne yazık ki birçok tehditle karşı karşıyadırlar. İnsan faaliyetleri, tilki popülasyonları üzerinde önemli bir baskı oluşturmaktadır. Habitat kaybı bu tehditlerin başında gelir. Ormanların yok edilmesi, sulak alanların kurutulması ve şehirleşmenin artması, tilkilerin doğal yaşam alanlarını daraltmaktadır. Avlanma da tilkiler için ciddi bir tehdittir. Kürkleri için avlanmaları veya spor amaçlı takip edilmeleri, bazı bölgelerde popülasyonlarını olumsuz etkilemektedir. Zehirleme, özellikle tarım alanlarında veya yerleşim yerlerinde, tilkilerin kasıtlı veya kasıtsız olarak zarar görmesine neden olan başka bir tehlikedir. Bu durum sadece tilkileri değil, aynı zamanda ekosistemin diğer canlılarını da etkileyebilir. İklim değişikliği de tilki popülasyonları üzerinde giderek artan bir etkiye sahiptir. Kutup tilkileri gibi soğuk iklimlere adapte olmuş türler, buzulların erimesi ve yaşam alanlarının daralması nedeniyle büyük risk altındadır. Artan sıcaklıklar, besin kaynaklarının azalmasına ve hastalıkların yayılmasına da yol açabilir.
Bu durum, tilkilerin hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırmaktadır. Bu tehditler karşısında tilkilerin korunması için farkındalık yaratmak büyük önem taşımaktadır. Onların ekosistemdeki rolünü anlamak ve koruma çabalarına destek olmak, gelecek nesiller için bu büyüleyici canlıları güvence altına almanın anahtarıdır. Bireysel ve toplumsal çabalarla tilkilerin yaşam alanlarını koruyabilir ve onların hayatta kalma şanslarını artırabiliriz. Koruma projeleri, yasa dışı avlanmayla mücadele ve habitat restorasyonu gibi adımlar, tilki popülasyonlarının sürdürülebilirliği için hayati öneme sahiptir. Her birimizin bu konuda yapabileceği bir şeyler vardır. Tilkilerin büyüleyici dünyasına yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Gördüğümüz gibi tilkiler sadece kurnaz değil, aynı zamanda inanılmaz derecede zeki, uyumlu ve ekosistemleri için vazgeçilmez canlılardır. Onların doğadaki önemi ve ekolojik rolleri düşündüğümüzden çok daha büyüktür. Bu büyüleyici canlıların karşı karşıya olduğu tehditler göz önüne alındığında, hepimizin daha duyarlı olması gerekmektedir. Tilkilerin yaşam alanlarını korumak, yasa dışı avlanmayla mücadele etmek ve iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak için üzerimize düşeni yapmalıyız. Küçük adımlar bile büyük farklar yaratabilir. Unutmayın, doğa hepimizin ortak mirasıdır ve bu mirasın korunması hepimizin sorumluluğundadır. Tilkilerin korunmasına katkıda bulunmak sadece bu güzel canlıları değil, aynı zamanda gezegenimizin genel sağlığını da korumak anlamına gelir. Onların varlığı, dünyamızın zenginliğini ve çeşitliliğini temsil eder. Bu video ile tilkilerin gizemli dünyasına bir pencere açabildiğimizi umuyoruz. Onların hikayeleri bizlere doğanın kırılganlığını ve aynı zamanda inanılmaz gücünü hatırlatıyor. Gelecekte de bu büyüleyici canlıların var olabilmesi için hep birlikte hareket edelim. Teşekkür ederiz.